Bozburun Pazar yeri ilk kez bir tiyatro oyunu için eğitime sahne oldu. Amatör tiyatrocular utanma duygularını yenmek için pazarda satış yaptılar. Bozburun Pazar yerinde alışılmışın dışında bir tiyatro oyunu sergilendi. Bozburun, Selimiye ve Söğüt'te yaşayan, yerli yabancı 13 kişinin girişimi ile oluşturulan tiyatro topluluğu ilk gösterilerini Bozburun Pazar yerinde sergiledi. Marmaris Belediyesi'nin destekleriyle hayata geçirilen proje için oyuncular 4 hafta süren ses, ritim ve oyunculuk eğitimi aldı. Bozburun'da hayatını sürdüren yapımcı ve yönetmen Salih Yiğit tarafından kaleme alınan oyun için oyuncular pazar tezgahlarının başına geçti. Pazarcılarla işbirliği içerisine her biri ayrı bir pazarcının standında kendi yaratıcılıkları ile sesli ve aktif satış yapan oyuncular pazardakilere eğlenceli dakikalar yaşattı.
Bitti bitiyor. Doğal domates, Fethiye domatesi 10 lira. Deposu biber alın, biber 10 lira. Bitti bitiyor. Abi gel. C vitamini deposu biber burada. Patates, soğan, patates, patates.
Salih'e bak
Kaç lira? 10 lira patates bitiyor.
Gel. Adam pazarı eşme, yemeden geçme. Gel vatandaş gel. Yerli nar burada.
Herkesi yayınlaman şart değil, biliyor musun? Güzel olanlardan.
Yaşasın turizm. Yaşasın, yaşasın, yaşasın turizm.
Yaşasın turizm.
Benim adım Salih Yiğit. 15 yıldır Bozburun'da yaşıyorum. Buraya yerleştim. Buraya Almanya'dan geldim. Almanya'daki mesleğim tiyatro alanında yapımcı ve yönetmenlikti. Uluslararası çapta bir dizi ödülün sahibiyim. Burada ise yatçılıkla uğraştığım için buranın yerlisi, burada yaşayan insanlar benim bu yanımı bilmiyorlardı. 2 yıl önce iş yerimi kapadım burada, yatçılık acentam vardı. Bu boş zamanımda şimdi buradaki arkadaşlarla beraber bir tiyatro topluluğu kurduk. Bir oyun hazırlıyoruz. Sıra dışı bir oyun olacak. Oyunu ben kendim yazdım. Benim yazdığım bir oyun. Aldığımız oyuncuları tiyatro provaları başlamadan bir aylık eğitimden geçiriyoruz. Bu eğitim çerçevesinde bugün pazar yerinde insan önünde çıkmak, utanma duygularını yenmek, girişimcilikleri artırmak için pazar yerinde birazdan satış yapacaklar. Satış elemanı olarak çalışacaklar, bağıra çağıra. Oyunun adı Yaşasın Turizm diye. Bu Ege'nin güney bölgesinde turizmle ilgili konuları içeren, buradaki insanların, burada yerleşmiş olan, buraya sonradan gelen, buranın yerlisi insanların birbirine olan ilişkileri, buradaki komik komik anekdotların içinde olduğu bir oyun. Yani tabii Güney Ege ile ilgili birçok oyun, sinema eseri yapıldı. Ancak bu oyunun özelliği burada yaşayan köylülerin ve şehirlerin bu oyunun yazılmasında bizzat aktif olmaları, onların hayatıyla doğrudan bağımlı olması bu yanıyla bence bir ilk. 13 artı 5 kişi görev alacak. Bu 13 kişi Selimiye, Söğüt ve Bozburun'da yaşayan, buradan yerlisi ve buraya sonradan yerleşmiş insanlar.
5 tane oyuncu da oyun sırasında seyirciden sahneye alınarak oyuncu haline getirecekler. Böyle bir yanı da var. Bu projeyle ilgili Marmaris Belediyesi ve Belediye Başkanımız Mehmet Oktay'ın çok ciddi bir katkısı oldu. Sağ olsun buradaki zabıta arkadaşlar, bütün teknik arkadaşlar bize günü gününe yardımcı oluyorlar. Bu yanıyla da çok memnunuz. Şu anda hazırlıklarını yaptığımız Yaşasın Turizm oyunu 28 Nisan 2023'te Bozburun'da Afitap Lokantası'nda sahnelenecek. Sonbahar kışın gelmesiyle en az iki kere Marmaris'te, iki kere Fethiye, iki kere Datça'da sahne almayı planlıyorlar.